Ne arabası? Araba kim? <laughs> Yani. El arabasını bulsak bile şükreder hale geldik.
Ömrümün sonuna kadar çalışsam arabayı bırak karnımı zor doyururum.
<laughs> Ömrümün sonuna kadar çalışmam lazım şu şartlarda.
Hiçbir yeme içme hiçbir şey harcamasam, biriktirsem maaşımı 5 sene içinde falan.
Araba fiyatları son dönemde yükselmeye devam ediyor. Gerek sıfır araç fiyatları gerek ikinci el araç fiyatları pandemi döneminde son derece arttı. Peki vatandaş araba alabiliyor mu?
Ne arabası? Araba kim? <laughs> Yani. El arabasını bulsak bile şükreder hale geldik. Araba yok. Ev alma hayalimiz sıfır. Yer altından bir göz oda olsun dedik. Ona bile yok yani. Asgari ücret bile alamayan insanlarız. Apartman görevlisiydik, işten çıkarıldık. Şimdi ücretsiz olarak orada oturuyoruz. Gidecek yerimiz olmadığı için. Şu anda cüzdanında kaç lira varsa dersin, 3 lira var, ondan da eve gideceğim. Mecburiyetten indim bugün Kızılay'a. Ama şimdi 3 lirayla eve gitmek zorundayım. Dayanmak zorundasın, yapacak bir şey yok. Evde makarna yiyeceğiz, dayanacağız. En ucuzu makarna gibi geliyor şimdi bana. Vallahi aylardır, yıllardır belki de biz et yiyen insanlar değiliz zaten. O kadar bağışıklık sağladık ki et isteği gelmiyor artık. Şimdi ot da zamlandığı için ot isteği de gelmiyor artık. Meyve yemiyorum. Çünkü alamıyoruz. Hiç zerre kadar umudum yok. İki tane çocuk okuttum. Çocuklarımın işi yok. 1 milyoncu bulursak, 5 milyoncu bulursak kıyafet alıyoruz. Başka da bir şeyim yok hayatta benim.
Ömrümün sonuna kadar çalışsam arabayı bırak karnımı zor doyururum. Açılmalar, kapanmalar, girmeler, çıkmalar yani zor yani. Çünkü 3 çocuk var. Arabayı almayı bırak, ev almayı bırak. Çocuklara ne yatırım yapacağız ileri zamanda? Onlara ne bırakacağız? Onu düşünüyorum ben. İşte Sayın Başkanımız da işte yani dışarılarla ilgileniyor, oralarla buralarla ilgileniyor. 2023'ü bekleyin diyor. 2023'ü niye bekleyeceğiz? Kendi memleketimizde yabancı insan gibi yaşıyoruz ya. İnsana çağırıyoruz, buyurun diyorum mesela. Welcome diyorum, yabancı çünkü görüyorum gözüyle. Memleket değişti, buyurun diyoruz, I go diyor bana mesela. Anlamıyorum yani. Biz kendi memleketimizde biz kendimiz yabancı olduk. 2023'e çıkar mıyız çıkmaz mıyız bilmiyorum yani. O çıkar da biz çıkamayız ama. Ya gitsin bırakıp Türkiye'yi bıraksın millet kendi başının çaresine baksın. Ya ölelim ya kalalım. Yani başımıza kim gelirse gelsin.
Sattım. Benzinin litre fiyatı maşallah aldı başını gidiyor. Memleketin ekonomisi çok kötü durumda. Alınan asgari ücret hiçbir şeye yetmiyor yani.
Hayalinizdeki arabayı almak için kaç ay çalışmanız lazım?
<laughs> Ömrümün sonuna kadar çalışmam lazım şu şartlarda. Hiçbir giderim olmadan hayalimdeki arabayı almak için 40 yıl çalışmam lazım. Hayalimdeki araba son model bir BMW. Fiyatı 1 trilyon. Asgari ücret ne kadar? 1 trilyon kazanmam için benim kaç yıl çalışmam lazım?
Hesaplayalım. Bir saniye.
Hesaplayalım lütfen, ben de merak ettim.
Bir saniye bakalım. 25 lira.
Evet.
3 ay ediyor. Onu da 12'ye bölelim.
12'ye böl.
29 yıl.
30 yılda. Ben 40 dedim. Ama ben şu anda herhangi bir danışman olsaydım mecliste, hani insanlar da korkar oldu, çok şeyi konuşamıyorlar. Bu ülkenin milli gelirlerinin adaletlice dağıtılması lazım. Umut yok, kimse de yok.
Çok teşekkür ederim.
Hiçbir yeme içme hiçbir şey harcamasam, biriktirsem maaşımı 5 sene içinde falan. Bugün tişört aldık, en ucuz tişört. Ya iş için aldık onu da zaten. 40 liradan başlıyor. Ucuz mağazaları geziyoruz. İşte yemekten kalktık, 40 lira 50 lira vermeden kalkamıyoruz. Aldığımız asgari ücret belli. Her gün bunu tekrarladığınızı düşünün. Robot gibi yaşıyoruz işte. Ne duygu kaldı ne his kaldı. Büyük bir enkaz var. Bizim gençliğimiz gitti. Önemli olan diğer insanların gençliği gitmesi.